Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber e, domatesli pilav, bulgur pilavı yapalım sevgili arkadaşlar. Burada soğanımızı doğrayalım. Sizler ne yapıyor, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Burada bir baş soğanımı doğradım. Tavama bir miktar, Bismillahirrahmanirrahim. Tavama bir miktar yağ aldım. Soğanımızı kavuralım. Soğanımız kavrulsun. Soğanı kavrulsun. Ben bulgurumu ayarlayana kadar. Ben böyle bir kase bulgur yıkayacağım sevgili arkadaşlar.
Ben bardakla değil kaseyle ölçüyorum sevgili arkadaşlar. Azaltma, çoğaltmak sizin elinizde sevgili arkadaşlar. Kendi küfletinize göre az da yapabilirsiniz, fazla da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bulgurumuzu yıkayalım. Ben yıkıyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki arzunuza göre isterse yıkarsınız, ister yıkamazsınız ama bana soracak olsa her zaman yıkama taraftarıyım. Böyle bol suyla böyle bir yemek kaşığı kadar da salçamızı ilave edelim. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Bu pilavın içine biber de doğrayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. O sebzeli bulgur pilavı olur. Bu domatesli bulgur pilavı. Ben konserve koyacağım sevgili arkadaşlar. Tabii konservenin içinde biber de var. Bol soğanlı olursa çok güzel oluyor sevgili arkadaşlar. Ben yarım litre domates sosu koydum sevgili arkadaşlar. Bol domatesli olsun diye.
Şimdi bulgurumuzu da ilave edelim sevgili arkadaşlar. Şöyle domates sosuyla beraber bir harmanlayalım. Pirinç olsa pirinci ölçerek koyuyorum sevgili arkadaşlar. Ama bulguru da su üstüne geçecek kadar su ilave edeceğim sevgili arkadaşlar. Yeni abonelerimiz gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Yorumlarınız için, beğenileriniz için Allah hepinizden razı olsun. Sevgili arkadaşlar, videolarımı hemen girip yorum yazıp geçip gitmeyin sevgili arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyelim. Yorumlar, mesle, beğenileriniz ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Abone de ücretsiz, beğeniler de. Şimdi kaynamaya bırakalım sevgili arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Tuzunu da ilave edelim. Tuzunu da damak tadınıza göre azaltabilirsiniz. Çünkü benim salçam ev salçası olduğu için Altını kısalım, kaynamaya bırakalım. Ağır ağır pişsin. Pilavımızın suyu yeterlidir. Pilavımızın altını iyice kısmıştık sevgili arkadaşlar. Pilavın altı kısık olsa kaynadıktan sonra altını kısarsanız daha güzel demlene demlene kaynar. Şimdi altını söndürelim sevgili arkadaşlar. Pilavımız biraz dinlensin. Ondan sonra servis yapalım. Pilavımız dinlendi. Şimdi servis yapalım sevgili arkadaşlar. Yemeğim pişti sevgili arkadaşlar. Yanına da kırmızı pancar turşusu çıkarttım. Arzunuza göre salata, turşu, ayran ne arzu ediyorsanız onu da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.